Hey, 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 mambo, mambo Italiano, hey, mambo.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erhan Kırca. Bugün sizlerle Hey Mambo dansını yapacağız. Hazırsak bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup beni destekleyin. Let's go. Duruş pozisyonumuzu aldık arkadaşlar. Ayaklarımızı V şeklinde parmak ucuna çıkıyoruz. Evet, şimdi topukları yanlara doğru alıp aşağı doğru düşeceğiz. Bir kez daha ayaklarımız V şeklinde, parmak ucuna çıktık. Topukları yanlara doğru al ve düş. Ve topla. Bir kez daha 2, 3. Parmak ucu, topuk, düş, topla. One more time. 2, 3. Parmak ucu, topuk, düş, topla. Hızlı bir şekilde yapıyoruz. 2, 3. Direkt şimdi parmak ucuna çıkmadan topuklarımızı yanlara doğru alıp toplayacağız. Dizlerimizi kırıyoruz arkadaşlar. Bu hareketi yaparken 2, 3. Kır, topla. One more time. 2, 3. Kır, topla. Bir daha. Kır, topla. Bir daha. Kır, topla. Hızlı. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Son kez. 1, 2, 3 and 4. Yes. İlk adım tekniğimiz bu şekilde arkadaşlar. Biz bu teknik üzerinden hareketimizi gerçekleştireceğiz. Hazır bir kez daha yapıyorum. Tersten göstereceğim hareketi. Ayaklarımız V şeklinde. Parmak ucuna çıktık. Düş, topla, tekrar düş, topla. Hızlı bir şekilde yap. Direkt düş, düş, düş and düş. And boom, boom, boom and boom. Hey! Hazır. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. İlk yapacağımız hareket, sağ ayağımızı öne doğru basacağız. Sonra sol ayak öne basacak. Tekrar sol ayak geri basıp bu sefer sağ ayağımızı geri alacağız. Hazır. Yavaş bir şekilde yapıyoruz. Adımımızı göstereceğim. Sonra bunun üstünden hareketi birleştireceğiz. 2, 3. Sağ bastım. Şimdi sol bastım. Sol geriye. Sağ geriye. Bir daha. 2, 3. Sağ bas. Sol bas. Sol geriye. Sağ geriye. Bir kez daha. 2, 3. Sağ bas. Sol bas. Sol geriye. Sağ geriye. Hızlı. Son. 2, 3, 4. Sağ, sol. Sol, sağ. Bir kez daha. 5, 6, 7, go. Sağ, sol, and sol, sağ. Son tekrar. 2, go. Sağ, sol, sol, sağ. Ayak tekniğimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapmamız gereken sağ öne basıp sol basacağız. Şimdi sol basarken de tekrar sağ ayağımızı geriye gideceğiz. Şimdi ilk öğrendiğimiz teknikle bu adımımızı birleştireceğiz. Ayaklarımız V şeklinde. Sağ ayak öne doğru basıyorduk. Sağ ayağımızı öne doğru basarken şimdi ayaklarımızı bu şekilde yapacağız. Ama tek bir sol ayağımızı yapacağız. Yani şu bum.
Sağ ayağımızı havaya doğru kaldırırken sol ayak bu şekilde olacak. 2, 3, 1. Bir daha 2, 3, V. Burası V sayısı arkadaşlar. 2, 3, V. Son tekrar. İlk hareketimiz neydi? Buydu. Şimdi ilk önce sol ayağımızı yapacağız ama sağ ayağımızı havaya doğru kaldırıyoruz. Hareket aynı, teknik aynı. Sadece sağ ve sol ayağımızı havaya doğru kaldıracağız. İlk sağ ayağımızı kaldırıyoruz. V şeklinde. Şimdi sağ ayak öne basıyordu. Doğru muyum? 2, 3 ve 1. Yes. Ayaklarımız ne şeklinde arkadaşlar? V şeklinde. İlk hareketimiz neydi? Bum, bumdu. Oh my god. Şimdi bunu birleştiriyoruz. 2, 3 ve 1. Şimdi ikinci sayımız neydi? Sol ayaktı. Sol ayak öne basacaktık. Tekrar V yapıyorum ama bu sefer sağ ayak üzerindeyiz. Yani sol ayak havada kalacak. Tekrar öne doğru basıyorum. Hazır, bir kez daha gösteriyorum. Yavaş bir şekilde yapıyoruz ki V sayısıyla var. 2, 3 V 1. Şimdi tekrar V 2. Hangi ayak önde? Sol ayak önde. İkinci aşama neydi? Sağ soldu. Biz bunu nasıl yapacağız? V 1 2 şeklinde yapacağız. Hazır, hareketimizi devam ettireceğiz. 5, 6, 7, go ve 1. Şimdi ve 2. Tekrar sol ayağı geri alıyoruz arkadaşlar. Ve 3. Bu sefer sağ ayağımızı geri alacağız. Ve 4. Oh my god. Hazır, bir kez daha. Bu dans tekniğini öğrettim arkadaşlar. Charleston tekniği olarak geçiyor. Oradan da öğrenebilirsiniz ama ben size burada bir kez daha öğretiyorum. Bu hareketin ismi Charleston. Hazır, 5, 6, 7, go ve 1 ve 2. Sol ayak önde. Şimdi sol ayağı geri al. 3 ve 4. Hızlanarak yapalım. 5, 6, 7, go ve 1 ve 2 ve 3, 4. Oh my god. One more time. 5, 6, 7, go and boom and boom and boom and boom. 5, 6, 7, go and boom and boom and boom and boom. Hazır, son kez. 2, 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4. Yes. Sıra geldi son 4 hareketimize. 3 de olabilir. Yani topuk, parmak ucu, topuk. Yani 3 sayımız var arkadaşlar. En son kaldığımız yer neresi? Sağ ayak geride, sol ayak önde. Yapmamız gereken tek şey sağ ayak topuk basıyoruz. Sağ ayak geriye parmak ucu basacak. Tekrar son sayıda topuk basıyoruz. 3 sayımız var. 5, 6, sadece ayağı yapıyoruz. 2, go. Topuk, parmak ucu, topuk. Ey, bir daha. 5, 6, 7, go. Topuk, parmak ucu, topuk. Şimdi elleri gösteriyorum arkadaşlar. Sağ ayak basıyorsam sol kol çıkacak.
Evet. Şimdi sağ ayak geri basıyorsam sağ kolum çıkıyor. Tekrar sağ ayak topuk basarken sol elim çıkacak. Burası freestyle arkadaşlar. Boom, pa and boom şeklinde. Hazır. Bir kez daha yapalım. Sonra hareketleri birleştireceğiz. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3. You understand? Hazır. Şimdi hareketlerimizi birleştirelim. Ama birleştirmeden önce şunu göstermek istiyorum. Sağ bastım, sol bastım. Sol bastım, sağ bastım, sağ topuk, sağ parmak ucu, sağ topuk. Bir kez daha alalım. 2, 3. Sağ, sol, sol, sağ, sağ and sağ, sağ. Yes. Son kez hazır. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi hareketimizi birleştirelim. Yani buradan alacağız. 5, 6, 7, go ve 1 ve 2, 3 ve 4, 5, 6, 7. Hazır. Bir daha. 5, 6, 7, go. 1 and 2 and 3 and 4, 5, 6, 7. Sağ ayak ne? Topuk. Hazır. Son kez. Hızlı. 5, 6, 7, go. 1 and 2 and 3 and 4 and bam, bam and bam. Huu.
Hey, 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 mambo, mambo Italiano, hey, mambo. Hey, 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 mambo, mambo Italiano, hey, mambo.
Bir dersin daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki dansta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dansta kalın. Huu.